Değerli arkadaşlar, Bünyan Fen Lisemizin 10A sınıfıyla elektrik manyetizma deneyimizi yapacağız. Dersimizin konusu üreteçlerimizin seri ve paralel bağlanması. Elimizde laboratuvarımızda bulunan böyle bir batarya takımımız var. Bu bataryaları istediğimiz yerlere biz bu lambamızın artı ve eksi kutuplarını pillere getirecek şekilde seri ve paralel bağlayacağız. Murtaza yanaş bakalım. Şimdi burada baktığımız zaman pillerimiz 1,5 volt civarında. Şöyle bağladığımızda burada pilimiz zaten biraz sonra yine paralel bağlı 1,5. Böyle bağladığımızda 3 tane pilimizi seri bağlamış olup 1,5, 3, 4,5 volt gelmiş olacak. Şöyle bağladığımızda ise, böyle bağladığımızda ise hepsini paralel bağlamış sayacağız. Yaklaşık 6 volt gösterecek. Biraz büyük gösteriyor normal ama üzerinden akım geçtiği zaman tabii ki burada görmüş olduğumuz değerlerimiz azalmış olacak. Şimdi sırasıyla lambamızın uçlarına bağlı olan bu iletken kabloları pillerimize değdirdiğimizde, evet, ışığı görebiliyoruz mu? Evet, çok sönük bir ışık elde ettik. Lamba parlaklığı çok az. Çünkü baktığımızda şu anda lambanın, evet, göz gösteriyor zaten Murtaza. Lambamızın uçları arasındaki potansiyel fark 1,5 volt. Biz bu kutbumuzu buraya bağladığımızda, evet, lambamızın parlaklığı biraz daha arttı. Potansiyel farkına bakalım. Burada lambamızın potansiyel farkı 4.35 geldi. 4.5 gibi düşünsek 3 tane lambamızı seri bağlamış gibi olduk. 3 tane pilimizi pardon. Böyle bağladığımızda dikkat edecek olursanız lambamızın parlaklığı daha da arttı. Burada lambamızın gösterdiği değer 6 olması lazım. Biraz azalmasının sebebi tabii ki devrede elektrik kayıpları var. Piller üzerine geçen kayıplar var. Yani bizim lambamız üzerindeki gerilim değiştikçe lambamızın parlaklığı değişmiş oluyor. Lambamızın uçları şimdi hiç voltmetre kullanmadan sırasıyla bir kere daha değdirelim. Şöyle takalım. Evet. Küçük bir gerilim elde ettik. Küçük bir tabii ki lamba parlaklığı. Şurada lamba parlaklığımız biraz daha arttı. Daha parlak yandı. Daha parlak yakmak için hemen şöyle dördünü de seri almış olduğumuz durmayı. Evet. Burada parlaklığımız daha da artmış oldu. Teşekkür ederim Murtaza.